Ay.
Oh.
Ay başım.
Ay ne oldu ya bize? He?
Ay.
Anam. Ne ki?
Hey.
Ha?
Ana. Abla. Yoksa biz kötü yola mı düştük?
Ya kızım, kötü yola düşsek böyle bir otelde olabilir miyiz hiç?
He. E vallahi doğru söylüyor Güddük.
Ah.
De neredeyik biz?
<laughs> Abla ya. Ya burası sizin otel ya. <laughs>
He, ha doğru ha. Ha. Orası bizim otelden mi? Da biz en son ne yapıyorduk da bu hallara geldik?
Allah benim üstümden tır geçmiş gibi ya.
Ay benim üzerimde tır değil de sen geçmiş gibisin Güdük. Ya kaldır şu kocaman badını, kaldır ya. Kolum bacağım uyuşmuş yer yerim.
Aa. Ha.
Uf.
Oturun be. Ama kendi aranızda böyle didişmeyin, anda benim bu başım ağrıyor ha. Bak şimdi de ya biz en son ne yapıyorduk ki ne?
Ha işte bu yastıkları falan böyle birbirimize vurduyduk. Ha bunlar böyle havalarda uçuştuydu.
He.
<laughs>
Evet, ben bir ara Bella'yı korur gibi oldum ama hayal meyal. Ben tam olarak hatırlamıyorum.
Aman be Ayşem ya, hatırlayıp ne edeceksin? Koy ver gitsin.
Yok. Yok anam şimdi o değil de karılar. Yani şimdi bunlar da nereye gittiler ki ne?
Ya Müteber abla, sana ne onlardan bunlardan?
He? He?
Biz üçümüz birlikte miyiz?
He?
He?
Kaçırılmamışız.
Yok.
Yok.
Kötü yola da düşmemişiz.
He?
Yok.
E bu bize yetmez mi?
Ay yeter be kocuğum.
Yeter kız.
Yetmez mi?
Ay.
Yetmez mi? Oy.
Oh, şükürler olsun.
Oy. Şükürler olsun.
Ee, şimdi ne edeceğiz?
Ha. Ha?
Ha bu otel odasında böyle birbirimize sarılıp kös kös oturacak mıyız?
Tabii ki hayır. Diskoya gidek mi?
Sisko mu?
Evet. Herkesin dopla ve dopluca dans ettiği mekan.
<laughs> Kız sen diskoyu nereden biliyorsun?
Ha.
Hem var ya oraya bir gidersek ağam bizi vallahi nedir ha? Ay.
Ya Asiye, boş ver ağamı. Hem Golender abi diskoyu nereden gelecek ki değil mi? Bak hadi gidelim dans edek eğlenek. Hadi gidelim dans edek eğlenek. Ama önce patlayan gazoz içecek, tamam mı?
De haydi söyle.
Tamam.
Yarabbim.
Geliyor.